Merhaba. Bugün Kütahya'ya ait haşhaşlı pide yapacağım. Enfes bir lezzet. Kütahya'da pazar sabahlarının özellikle kahvaltıda vazgeçilmezidir. Herkes hemen hemen yer. Ben de sizinle bu tarifi paylaşmak istedim. Belki siz de denemek istersiniz. Gerçekten de güzel yaparım. Bunun için bir su bardağı süt, ılık, bir su bardağı ılık su, bir paket instant maya, eğer kuru mayanız yoksa yaş mayanız varsa yarım paket yaş maya da olur. Hatta daha güzel olur. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Yaklaşık üç su bardağı un kullanıyorum ben. Yumuşak kıvamlı bir hamur yapacağım. Siz de kontrollü ekleyin lütfen. Unu her zaman dikkat ederek koymakta fayda var bence. Her un markasına göre farklılık gösterdiği için yavaş yavaş eklemekte fayda var. Ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak şu şekilde. Hemen üzerini örtüyorum. Bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Bu arada ben de haşhaşımı ezmeye başlayayım. Bizim burada böyle satılıyor haşhaşlarımız. Ama yine de yağla inceltmem lazım. Bir su bardağı yağ koydum. Bir su bardağı haşhaşa bir su bardağı yağ koyuyorum inceltmek için. Şu şekilde böyle sürülebilir kıvamda olacak. Hamuruna yayacağım çünkü. Kıvamı bu. Hamurum da mayalandı. Hemen tezgaha biraz un serptim. Hamurumu kabımdan çıkardım. Şöyle esneterek büyük bir beze yapacağım şimdi. İki tepsi yapacağım ben. Hamuru iki eşit parçaya böleceğim. Yani iki fırın tepsilik pide çıkarmış olacağım. Undan her seferinde toparlamak için yardım alabiliriz. Yalnız çok bulanmasın ki katılaşmasın hamurumuz. Şu şekilde.
Hemen bunu da toparlayayım. Hemen üzerlerini örtüyorum. Birini kenara alayım. Bu bize açmak için hazır olsun. Şu şekilde örtüyorum. Bir on dakika kendine gelsin. Hamurum dinlendi. Önce tezgaha şöyle üç dört kaşık haşhaşımdan koyuyorum. Şöyle bir bulayalım. Üzerine de bezimi alıyorum. Ee, yavaş yavaş bu şekilde elimle bastıra bastıra açmaya çalışıyorum. Oklava veya merdane kullanılmıyor. Bunda hiç, sadece elle açıyoruz. Hemen biraz daha haşhaştan süreyim. Yağlı olduğu için yufkayı açmam kolay olacak böyle. Açabildiğiniz kadar açın. Maksat incelmesi gerekiyor. Şöyle kalın yerlerinden de bastıra bastıra esneterek açıyorum. Şöyle kenarlarda da kalmasın. Hafif yırtılmalar olabiliyor. Hiç sorun değil. Şöyle bastıra bastıra. Şöyle bir kaşık daha gezdireyim. Biraz daha bol haşhaşlı olsun. Kahvaltıda bir misafiriniz geldiği zaman yanında peynir, zeytin, domates, çayla enfes. Bence malzemeleriniz varsa kalkın hemen yapın. Hiç zaman kaybetmeyin. Bayılacaksınız tadına. Zaten bilenlerin vazgeçilmesi. Ama eğer tatmadıysanız da lütfen yapın. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu şekilde açtım.
Şimdi bir kenarından böyle hafif katlayıp yuvarlayarak bir rulo yapacağım. Buralar çok ince. Buradan hiç esnetmeme gerek yok. Daha kalın olan yerleri zaten elinizle hissedeceksiniz. Çekip yuvarlayın. Çekip yuvarlayın. Maksat ince olması. Bu şekilde rulo yaparak da kat vermiş oluyorum ben ona. Sanki bezeler tek tek elde açılmış gibi. Kalın olan kısımları da böyle hafif esneterek inceltiyorum. Eşit yapmaya çalışıyorum. Bir taraf daha kalın, bir taraf daha ince kalmasın diye. Ondan sonra bir ucundan tutup kendi ekseni etrafında şöyle hemen çeviriyorum. O bir on dakika beklesin. Öbür bezeme de aynı işlemi uyguluyorum. Öbür bezem bitti. O dinlenirken ben de bunu açayım. Tepsi boyutunda fırın tepsiniz hangisi ise, yuvarlaksa yuvarlak, kare ise kare. Benim normal fırın tepsime koyacağım ben. Ona bir yağlı kağıt serdim. Şimdi tepsinin boyutunda hamurumu açıyorum. Hemen tepsime yerleştirdim.
Üzerinde örtüyorum. yirmi dakika tepsi mayası vereceğim. Bu arada fırınımı da açtım. yüz seksen derece alt üst ayarda. Tepsi mayası da geldi. Şimdi pişmeye gönderiyorum. Alt üst kızarıncaya kadar yaklaşık otuz otuz beş dakika da pişiyor. Alt üst çok güzel kızardı. Hemen üstüne bir havlu kağıt seriyorum. İlk sıcağıyla, kendi buharıyla demlensin. İlk sıcağı çıktı. on dakika bekledim ben. Hemen şöyle bir keseyim. Çok güzel oldu rengi de. Harika pişti. Haşhaşım da çok güzeldi. E, bu da Nâr-ı Hayat farkı. Şöyle. Bakar mısınız? Kıyır kıyır, içi yumuşacık, tel tel, hiçbir yapışma yok. Harika oldu ya. Mis. Bence bunu hemen denemelisiniz. Yok böyle bir lezzet. Hemen bir servis tabağına aldım. Şöyle tekrar göstereyim. Deneyeceklerin şimdiden eline sağlık diyorum. Afiyet olsun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.